Baba ne yapıyorsun?
Bak annene çiçek aldım, nasıl?
O ne öyle çiçek miçek liseli aşıklar gibi.
Evet, nasıl? Beğendin mi ayakkabılarını kerata?
Ama bu ayağıma tam oldu.
Küçük bey?
Bir iki numara büyük alsaydınız da seneye de giyerdim anne. Hep israf.
Oğlum bak dünyanın en güzel balığı geldi. Senin niye hala suratın asık?
Evde iki yumurta kırar yerdik. Neyimize yetmiyor.
Aa, amma şikayet ettin sen ya.
Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben halime. Titrerim mücüm gibi baktıkça istikbalime baba.
Oğlum biz senin istikbalini düşündük. Yani tüm birikimlerimizi denizde değerlendiriyoruz senin için.
Onda ne var, onu herkes yapıyor.
Ama denizde mevduat fon var. Yani tek bir hesapta hem vadeli mevduatların hem de fonların getirisiyle kazanıyoruz.
Ya bütün banka sana çalışıyor.
Vay! O zaman bana bir midilli bakmaya gidelim mi?
Hayda oğlum senin de bir ayarın olsun ama ya. Merak etme cumartesi. Birikimlerin denizde, geleceğin güvende. Gelin siz de birikimlerinizi değerlendirmek için denize girin. Çünkü hayat denizde güzel.